Günaydın herkese. Türkiye'de saat tam altı saat ileride millete günaydın oldu. Hatta akşam üzeri olmak üzere ama bana günaydın oldu. Merhaba, ben Buket, kanalıma hoş geldiniz hepiniz. Bugün size Brezilya'nın bir şehri, başkenti sanıyorum. Brezilya'nın başkenti mi acaba burası? Arkadaşlar kafam çalışmıyor. Yani bu kadar cahil ve salak bir insan değilim hani yani tabirle. Sao Paulo'dan sesleniyorum size arkadaşlar. Burası Türkiye'den altı saat geri. Çok batıdayız biliyorsun, Güney Amerika'dayız. Ee, çok kısa bir süre için yine buradayız. Ya bir gün size şuradan açıp da çok uzun süreye geldim. Böyle işte uzun uzun dört beş günümüz var. Doya doya kana kana gezeceğiz. Size de her yeri göstereceğim demek çok istiyorum. Ama bakalım o gün ne zaman gelecek. Neyse. Dün gece geldik. Şu anda saat sabah sekiz. Kahvaltıya ineceğim. Bu gece tekrar on ikide otelden alınışımız var. Yani gördüğünüz gibi çok çok kısa bir süre. E, bu süreçte bakayım neler yapabileceğim, <laughs> neler yapamayacağım hiçbir fikrim yok. Bir arkadaşla sözleştik ekipten aşağıda şu an o kahvaltısını ediyor. Ben de şimdi hazırlandım. E, kahvaltımı etmeye aşağıya ineceğim. Görüşürüz. Kaju meyvesi. Yediğimiz kajunun meyvesiymiş arkadaşlar. Bu da yıldız meyvesi. Superfruit. Evet arkadaşlar, kahvaltımı yaptım, yukarıya çıktım. Bu arada görüntüler biraz kameradan biraz telefondan olacak. Çünkü aşağıya kamerayı indirmedim. Ee, şöyle şimdi birazdan dışarı çıkacağım. Hani görebildiğim kadar en azından bir yerleri görmek istiyorum Güney Amerika'ya kadar gelmişken ama e, ekipten diğer bir kabin amirimizin böyle eski tecrübesi olan bir insan. E, söylediğine göre dışarısı çok tehlikeli olabiliyormuş. Böyle boynunuzda kolye, kolunuzda kol saati, işte takı toka falan gördükleri zaman böyle herkesin gözünün içinde yapışıp böyle boynunuzdan, kolunuzdan, bacağınızdan söküp aldıkları olabiliyormuş. Ya da böyle giderken yolda değerli gördükleri bir şeyi, çantanızı, telefonunuzu ya da işte cüzdanınızı, elinizde kameranızı tutup kapıp kaçabiliyorlarmış. Kap kaç falan gibi şeyler çok oluyormuş burada. O yüzden bunu göze almak istemiyorum işin açığı. Şöyle yapacağım. Kamerayı otelde bırakacağım. E, telefonla çekmeye çalışacağım bundan sonra çekebildiklerimi. E, bilmiyorum, edit aşamasında inşallah başarılı görseller almış olduğumu ümit ederek sizinle bunları paylaşmak istiyorum. Yarım saat içerisinde haberleştik. Aşağıda buluşacağız, iki üç kız olarak çıkıyoruz otelden. Bakalım neler gö- görebileceğim. Hakikaten böyle Güney Amerika'yı bilirsiniz, Brezilya dizilerini falan. Hani hep oralardan izlemiştik. E, benim merak ettiğim yerlerden biriydi Brezilya. Keşke çok daha uzun zamanım olsa da böyle kana kana gezebilsem, çok isterdim. Olsun. Ee, <laughs> bakalım. Umarım keyifli geçer. Sizlerle de paylaşabildiğimi paylaşacağım. Görüşürüz.
Thank you. Obrigada.
Ya hiç para çekmememiz kötü oldu. Keşke çekseydik. Bir şey paramız yükselse alamayacağız.
Kart geçiyordur ya muhakkak.
Kart diyorlarsa
Çok tatlı bir yere geldik. Grafiti sokağı çok meşhurmuş buranın. Oraya geldik ama burası şu an orası mı bilmiyorum. Sadece şöyle göstereyim. Türkiye'de yazlık bir yere gelmiş gibi. Hmm, çok tatlı. Burası zaten şey galiba. Evet, önümüze gelen her kültürel aktiviteye varız. Oo, çok iyi. Hii, hakikaten çok güzelmiş. Ya şu da çok güzel. Bunun bir uçak olduğunu düşünüyorum. Fiyatı da altı yüz dokuz riyal. Oo, kahlo. Her yere gireceğiz demiştim.
Burası böyle Ege'de Dalyan, Datça, Kaş, Akyaka civarlarına çok benziyor. Ama sanat çok fazla. Sanatçılar sokağı o yüzden çok fazla. Burada herkes el işi, artık elinden ne geliyorsa boyama, çizme, artık işte oyma, biçme, dikme, her türlü her şey mevcut. Bayağı sanatçı dolu burası bu arada. Çok güzel ya, çok çok güzel. Bu arada hava aşırı sıcak. Leş gibi terliyoruz. Maskeler çok fazla geliyor ama e, toplu alanlarda, açık alanlarda maskesiz gezmek ne yazık ki yasak. Satıcılar, normal lokal insanlar, işte turistler falan hiç kimse maskesini indirmiyor. Biz de mecburen buna riayet ediyoruz. Baton baton peynirler. Bunlar ne ya? Şu küflü küflü, onu kim yiyor?
Ben.
<laughs> Şarap peyniri severler. Buralarda sanıyorum yerleşim yerleri var. Biraz ıssız gözükse de. Buranın avokadosu da çok meşhurmuş. Hatta ebat olarak bayağı büyükmüş. Ama e, bakalım şimdi bir pazar bulduk. Bir şey bulabilecek miyiz? Papaya.
O market ben oradan alacağım çünkü hem taşımak istemiyorum hem de tartmak istemiyorum. Yeah, you're writing.
Burada İngilizce bilmemek gibi bir durum söz konusu. İnsanlar hiçbir şekilde İngilizce bilmiyor. Şöyle bir yere oturalım dedik ama internetinden faydalanmak için. Şimdi Google Translate eşliğinde <laughs> çözeceğiz meseleyi inşallah.
To order from, evet, yeah.
<laughs> Orada kağıdıymış.
Evet, order yapmak için. Ha, okay.
Hmm. Evet.
Şimdi biz buluşup iki tane yiyeceğiz.
Ay nasıl güzelsin ablacığım ya. Ha? Değil mi? Güzeldi ya.
Yes,
Allah'ım ineklerin önünde. Kelebek. Oo. Woman. Burada kadın figürü galiba çok.
anlaşamadığımız noktada yine
Şöyle bir yere oturmaya karar verdik. Bakalım ne içebileceğiz. Hoppa.
Ya masalar örtüsü masalar.
Yayınlatıyor.
Ha, YouTube'da, Instagram açmıyor.
İnternet uğruna bir yere oturduk. Aynı zamanda lokal bir şeyler içelim istedik ama. Sen ne içiyorsun? Caipirinha mı yaptın? Beğendin mi? Beğendim. Biz de bira içiyoruz. O zaman cheers. <laughs> Son oturduğumuz yerde oturup kaldık. Hem çok sıcak hem de e, baktık ki çok fazla Sao Paulo'da gezilecek bir yer yok. Yani buraya gelecekseniz turistik gezi değil de kültürel gezi yapmayı hedefleyebilirsiniz. Müzeler, mimari yapılar falan çok meşhur. Çok böyle sokaklarda görülecek bir şey yok. İşte bu graffiti art var bir tek sokak olarak gezilebilecek, görülebilecek. Bir de böyle lokal yerlerde oturup bir şey içebilirsiniz. İşte sohbetinizi edebilirsiniz, müziğinizi dinleyebilirsiniz. Gece hayatı konusunda bir fikrim yok ama Güney Amerika'nın gece hayatının kötü olacağını asla düşünmüyorum. Biz şimdi burada birer bir şeyler içtik. Kalkmadan şurada bir de dondurmacı <laughs> varmış. Orada dedik ki bir de dondurma yiyelim. Sonra geçeriz otele. Güney Amerika'da da markete girmedik demeyeceğiz. Evet. Ne alacaksınız diye soranlar için tabii ki önceliğimiz kahve. Belki sonra tropikal meyve ve alkol. Fiyatları size göstermeye çalışacağım. Buraların meşhur kahvesi buymuş arkadaşlar. Fiyat performans olarak da şöyle. Aşağı yukarı on sekiz doksan on dokuz real dersek elli elli küsür liraya geliyor. Türkiye'de de zaten iyi bir kahveyi bu fiyattan aşağıya alamıyorsunuz ki burada fiyat performans olarak bu daha makule geliyor çünkü beş yüz gramlık. Şöyle size fiyatları göstereyim sen kahveye ilgisi olanlarınız varsa aranızda diye. Bu arada ben biraz tropik meyve alışverişi de yaptım. Yani kendime kadar. Böyle size de çekmiş olmak istedim. Şimdi alkol reyonuna gidiyoruz. Bakalım fiyatları orada da bakacağız. Buralar en azından hani nispeten tüketim açısından Türkiye'ye göre daha uygun. Evet, şarap fiyatları Türkiye'ye göre yani çarpı iki yapıyorsunuz. altmış çarpı iki buçuk civarı bir şey yapıyorsunuz. Fena fiyatlara gelmiyor aslında baktığınızda. Evet, az önce otele geldim. Marketten alacak işte çok ufak tefek şeyleri bulduk. Aldık. Çok sıcak bir hava var. İnsanı cidden inanılmaz yoruyor. Bu arada bunu kameradan devam ettiriyorum şu an bu görüntüyü. Videoyu kameradan kapatmak istedim. Bir iki saat sonra bir yemek yer, sonra uyurum diye düşünüyorum. Çünkü alınıştan önce bir dört beş saat en az uyumak istiyorum. on üç on dört saatlik bir mesai beni beklediği için dönüşte. E, bu kadarcık yatıda yapılabilecek herhalde maksimum <laughs> performansı gösterdik diye düşünüyorum. Keyifliydi, gezdik, dolaştık, gezilebilecek yerlerini, görülebilecek yerlerini. Hani çok büyük bir kültürel aktivitede bulunamadık belki ama en azından o Graffiti Street ve bence Sao Paulo'ya gelirseniz aklınızda olsun yani o Graffiti Street'ten başka çok da fazla bir şey yok. Hani eğer böyle bir mimari merakınız, e, böyle genel kültür e, tarzı bir merakınız yoksa, işte müze gezmekten vesaireden hoşlanmıyorsanız çok da yapılacak bir şey yok. Burada yiyip içip gezeceksiniz benim anladığım. Görmek istediğim tek bir yer olurdu, o da sahili. Orada plajı, plajı çok güzelmiş. Denize giriliyormuş filan. Diğer uzun yatıya gelen ekipten arkadaşlardan öğrendik bunu. O keyifli olabilirdi. Ama bizim şu an öyle bir şansımız yok. Zaten bu sıcakta büyük ihtimal ben hani öyle bir şeye kalkışsam bu beyaz tenimle cayır cayır yanardım diye düşünüyorum. O yüzden kısmette uzun yatıya gelirsek belki bir gün o şekilde olur. Ama şunu söyleyebilirim ki Sao Paulo'ya turistik geziye ben gelmem. Yani çok yapılabilecek bir şey yok dediğim gibi. Böyle arkadaşlar, yatıyı güzel bir şekilde işte yemek yer, uyur, sonra alışa doğru kapatırım diye düşünüyorum. Umarım keyif alırsınız. Size gittiğim, gördüğüm, gezdiğim yerlerden bir şeyler paylaşmayı biliyorsunuz seviyorum. Ama videolarda hani bir skalaya koyduğum zaman en az izlenen şeyler bu vloglar oluyor. Ee, fikriniz, eleştiriniz olursa lütfen videonun altına yazın. Öyle. Beni Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın lütfen. Sizleri seviyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz.